Karabük'te iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılı spor okulları faaliyet programı kapsamında düzenlenen Gençler Basketbol Grup Müsabakaları açılış seremonisiyle başladı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nı okumasının ardından konuşan Gençlik ve Spor İl Müdürü Coşkun Güven, sporun gençlerin fiziksel, zihinsel ve sosyal gelişimindeki önemine dikkat çekerek Karabük olarak böyle anlamlı bir organizasyona ev sahipliği yapmaktan mutluluk duyduklarını ifade etti ve tüm sporculara başarılar diledi.
Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak hem okul sporlarında hem federasyon faaliyetlerinde hem de Anadolu Yıldızlar Liglerinde farklı organizasyonlarda ilimiz adına ev sahipliği yapıyoruz. Dün de güreş e, okul sporlarının gençler güreş müsabakaları yaklaşık üç dört gün boyunca yine bu salondaydı. Dün o bitti. Bugün basketbol sizlerle beraber devam edeceğiz üç dört gün. Yine sizlerin ardından Karate Federasyonu'nun Cuma günü büyük bir organizasyonu yine bu tesisimize ev sahipliği yapacak. Amacımız sporun tabana yayılması, başarılı sporcularımızın hem milli takımlara hem de kulüplerimize kazandırılması yönünde bu ve buna benzer organizasyonumuzu önemsiyoruz.
İl Milli Eğitim Müdürü Nevzat Akbaş da konuşmasında sporun eğitimle birlikte yürütülmesinin önemine vurgu yaparak müsabakalara katılan tüm takımlara başarı temennisinde bulundu.
Gençlerimizin akademik başarıda bir yerde olması bizim açımızdan çok kıymetli, değerli. Yapılan merkez sınavlarda, L G S'de, Y K S'de gençlerimizin başarı elde etmesi ve hayal ettikleri, sevdikleri bölümlerde, üniversitelerde yer alması çok önemli. Fakat onun dışında mutlaka gençlerimizin hayatın içerisinde değerleriyle de mücehhez olması önem arz ediyor.
Açılış seremonisine Gençlik ve Spor İl Müdürü Coşkun Güven, İl Milli Eğitim Müdürü Nevzat Akbaş, Hizmet ve ilçe müdürleri, antrenörler, sporcular ve idareciler katıldı. Karabük'ün ev sahipliğinde gerçekleştirilen organizasyona sekiz farklı ilden yaklaşık üç yüz sporcu, antrenör ve idareci katıldı. Müsabakalarda genç sporcular grup birinciliği için sahada ter döküyor.